Huzurunuzda bulunmaktan, huzurunuzda bulunmaktan ve bir yağmur altında da olsa dahi bir araya gelmekten büyük bir onur duyuyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle size bir selamı iletmek istiyorum. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Araklılı hemşehrilerimize selamlarını, sevgilerini ve muhabbetlerini iletmek istiyorum. Tayyip Erdoğan'dan razı mısınız? Duymuyorum, razı mısınız? Tayyip Erdoğan'dan razı mısınız? Dünya razı, ümmet razı, mağdurlar razı ve bu dünyada mazlumlar razı. Allah onu başımızdan eksik etmesin inşallah. Kıymetli hemşehrilerim, sabahtan itibaren bu yağmur altında önce Sürmene'de Kancıoğlu ailesinin yaptığı özel gereksinimli çocuklar için on altı derslikli bir okulun temel atma merasimini hem hayırlarla hem de dualarla yaptık. Allah onlardan razı olsun. Ardından Aydın Valimizin hemşerimiz olan Hüseyin Aksoy ve ailesinin kendi ilçesi olan Köprübaşı'nda güzel bir anaokulu gerçekleştirdiler. Güzel bir hayır yaptılar tüm arkadaşlarımızla. Valilerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, AK Parti il başkanımız her biriyle birlikte burada oradaki anaokulun açılışını gerçekleştirdik. Şimdi burada hakikaten hikayesini biraz önce kıymetli belediye başkanımız ifade ettiler. Bizim kaymakamlık binası ve belediye başkanlığı binası ihtiyacımız var. Düşüncemiz belki yerinde yapılıp yıkılıp yapılmasıydı. Ama tabii belediye başkanımız yakamızdan düşmüyor, o ayrı. Ben belediye binasını da bununla beraber siz yapar mısınız dedi. Bizim öyle bir takım formüllerimiz var. O formüllerden bir tanesini işlettik ve netice itibariyle hem belediye başkanlığı binası hem de kaymakamlık hükümet konağı aynı alan içerisinde birbiriyle de dayanışarak Araklı hemşehrilerimize güzel bir hizmet odağı haline geldi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Burada çok yağmur yağıyor, tutmayacağım sizi çünkü hakikaten daha fazla, estağfurullah, daha fazla e, yağmur hızlandı. Şunu size söylemek istiyorum. Tam yirmi iki yıldır Tayyip Erdoğan Türkiye'nin altyapısını güçlendirmek için, Türkiye'nin eksiklerini tamamlayabilmek için büyük bir mücadele ortaya koydu. Kendisine yapılan bütün saldırılara karşı geri adım atmadı. Milletinin dışında, bu ülkenin menfaati dışında, bu ülkenin güçlenmesi, zenginlenmesi ve kudretli olması dışında hiçbir ama hiçbir istikamete bakmadı. Ve başına birçok felaket getirmeye çalıştılar. Gezi olaylarından on yedi yirmi beş Aralık darbesine kadar, altı sekiz Ekim olaylarına kadar, on beş Temmuz darbesine kadar, ekonomik saldırılara kadar, birçok iftiralara kadar ona bir tek şey söylediler. Milletine tabi olma, hak bildiğine tabi olma, bize tabi ol. Bu yağmurun altında size söylüyorum. Tayyip Erdoğan, Amerika'nın da Avrupa'nın da o kendilerini güç olarak bilen şer güçlerinde hiçbirisinin evet önünde eğilmedi. Ben sadece milletin ve sadece Allah'ın önünde eğilirim dedi ve yolculuğuna devam etti. Bugün Türkiye eğer bir fiskeyle yıkılmıyorsa, bütün bu saldırılara karşı diz çökmüyorsa, boyun eğmiyorsa, bel dikmiyorsa, bilmenizi istiyorum ki yirmi iki yıldır her verdiğimiz oyun karşılığını ortaya koyabilmek için, bu ülkenin altyapısını zenginleştirmek için ve bu ülkeyi sağlam, dayanıklı ve bu tip saldırılara karşı muhkem bir hale getirebilmek için ortaya koyduğu iradedendir. Ve bu sizin sayenizdedir, milletimizin sayesindedir. Allah'a hamdolsun. Bugün Türkiye'de eğer savunma sanayinde yüzde yirmilerden yüzde seksenlere gelmemiş olsaydık, kendi helikopterimizi, kendi insansavar aracımızı, kendi mühimmatlarımızı üretmemiş olsaydık, bizi bugün terörle boğacaklardı. Eğer biz bugün enerjide yenilenebilir enerji dahil olmak üzere barajlarımızı onların arzu etmemesine rağmen gerçekleştirmemiş olsaydık, bugün elimizi açacaktık. Avrupa, Amerika yüz yılı hesap ediyor, iki yüz yılı hesap ediyor. Hadi nasıl hesap ediyor? Hadi Rusya eğer gazı vermezse bu sene tir tir titreyecekler. Hiçbir şey hesap ettikleri yok. Burnunun önünü göremiyorlar. Onların bir tek hesabı vardır. Müslüman memleketleri dünyanın doğusunu sömürmek, insanlarını köleleştirmek ve buna karşı dünyada ses Çıkaracak bir tek ülke var. Bunun için bizim ülkemize saldırıyorlar ama başaramıyorlar. O ülkenin adı Türkiye'dir. O milletin adı da Türk milletidir. Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar itimat ettiniz, güvendiniz. Bakın, Birleşmiş Milletler dahil, Özbekistan'da yapılan zirveler dahil, dünyanın neresinde olursa olsun dünya milletlerinin itibar ettiği, sevseler de sevmeseler de zorunda kaldıkları bir lider haline getirdiniz siz Tayyip Erdoğan'ı. Onlar buraya gelmezlerdi. Dünyada gıda krizi oluştu. Ukrayna ile Rusya'yı bir araya getirecek. Amerika'ya kim güveniyor? Avrupa'ya kim güveniyor? Gıda krizini çözebilmek, tahıl koridorunu açabilmek için kalktılar Türkiye'nin ayağına, Recep Tayyip Erdoğan'ın ayağına tıpış tıpış geldiler, tıpış tıpış. Siz, sizin ortaya koyduğunuz irade, sizin güçlü duruşunuzla birlikte hiç endişe etmeyin, hiç merak etmeyin. Evet, dünyada ekonomik kriz var. İki buçuk yıl boyunca hep birlikte pandemi salgınıyla hep beraber karşı karşıya kaldık. Sıkıntılar çektik. Hiçbirimiz hakikaten iki yıl, iki buçuk yıl maskelerle gezebileceğimizi düşünmedik. Sokağa çıkma yasakları olacak, evden çıka- çıkamayacağız diye bir düşüncemiz olmadı. Dükkanlar kapanacak, esnaf kapanacak. Hiç böyle bir düşüncemiz olmadı ama demek ki olabiliyormuş. Avrupa çaresiz kaldı. Amerika çaresiz kaldı. Yaşlarını evlerinde ve huzur evlerinde ölüme terk ettiler. Hani büyük Avrupa? Hani büyük Amerika? Hani ne oldu bunlar? Onlar sadece bir şey yapıyorlar. Tarihin terör örgütüne en çok destek verdiği dönemi Amerika yaşıyor. Son üç yılda iki milyar dolar terör örgütü P K K'ya ve P Y D'ye yardım ettiler. iki milyar dolar. Kime ediyorlar? Terör örgütlerine. Niçin ediyorlar? Evet, Türkiye'de bir terör koridoru açtırmak. Yani hemen Hakkari ötesinde Hakurk'tan Hatay'ın karşısındaki Afrin'e kadar, denize inene kadar bir terör koridoru açtırmak. Eğer Türkiye yirmi iki yıldır Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde altyapısını güçlendirmemiş olsaydı, bölünmüş yollarını yapmamış olsaydı, şehir hastanelerini yapmamış olsaydı, barajlarını yapmamış olsaydı, havalimanlarını yapmamış olsaydı, sanayi sitelerini yapmamış olsaydı, kişi başına gelir seviyesini üç bin dolardan on bin dolara çıkarmamış olsaydı, bilmenizi istiyorum. Eğer savunma sanayinde insansız hava araçlarını, mühimmatlarını, kendi helikopterlerini, askerlikte ve jandarmada profesyonelliğe geçmeyi sağlamamış olsaydı, Bizi diz çökerteceklerdi. Peki oraya sokarlar mıydı? Sokmazlardı. Şimdi kimseyi dinlemiyoruz. Amerika'da parmak sallasa dinlemiyoruz. Avrupa'da parmak sallasa dinlemiyoruz ve dinlemeyeceğiz. Türkiye'nin bölünmesi projesine kim ama kim kendi adına imza atmaya çalışırsa biz ona sonuna kadar karşı çıktık. Neyle karşı çıktığımızı söyleyeyim. Şu duruşunuz var ya, şu yağmur altındaki duruşunuz var ya, şu sevginiz var ya, şu büyük milletin asaleti ve karakteri var ya, şu ay yıldızlı bayrağı olan bakışınız var ya, şu ezanı Muhammedilerle yetiştirdiğiniz çocuklar var ya, huzurunuzda bir kardeşiniz, bir evladınız olarak söylüyorum. Evet, Tayyip Erdoğan ve Türkiye yeni başlıyor, yeni başlıyor ve yeni başlıyor. Ve şunu da söyleyeyim. Demin ifade etmeye çalıştım. Elbette ki dünyada ekonomik kriz var. Etkilenmiyor muyuz? Etkileniyoruz. Ama tecrübesiyle, bilgisiyle, o dünyayı avucu gibi bilen anlayışıyla birlikte onlar patinaj yapmaya ve bu krizin altında debelenmeye çalışacaklar. Göreceksiniz. Türkiye buradan büyük bir fırsat üretecek. Zengin, güçlü ve büyük bir Türkiye olarak yoluna devam edecek. Hep birlikte devam edecek. Burada Allah razı olsun. Arkadaşlarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu imkanla birlikte her türlü hizmetler yapılıyor. Bunlar vatandaşımızın yüksek standartta hizmet görebilmesi için atılan adımlar. Biraz önce Sürmene'de bir Emniyet Müdürlüğü binasına uğradık. O da yeni yapıldı. Şimdi kaymakamlık temeli atılıyor. O da yeni yapılacak. Jandarma Komutanlığı binası istedi belediye başkanı. İsterken hafif de bir çalım attı bize. Dedi ki eski bina dedi. Bina altmış dokuzda yapılmış, ben de altmış dokuzda doğmuşum. Bana da eski demek istedi. Başımızın, başımızın üzeri siz ne hizmet varsa o hizmetlerin en güzeline layıksınız. Şunu bilmenizi istiyoruz.
Bizim yaptığımız görevler konfor görevleri değildir. Yani oturalım da bu görevimizin keyfini çıkartalım diye bir anlayış içerisinde hiç bulunduğumuzu hatırlamıyorum. Zaten biz bulunsak Tayyip Erdoğan bizi bırakmaz. Yani o hakkı bize vermez. Doğru mu? Onun için çalışıyoruz. Gece gündüz demeden bütün arkadaşlarımızla, bütün kabineyle, bütün hükümetle, bütün belediye başkanlarımızla, bütün milletvekili arkadaşlarımızla, devlet olarak da, siyaset olarak da, Cumhur İttifakı olarak da emrinize amadeyiz. Ve hep birlikte göreceksiniz. iki bin yirmi üçü, iki bin elli üçü ve iki bin yetmiş biri sadece kendi ülkemizin geleceği için değil, etrafımızdaki coğrafyayı huzursuzluğa düşürenlerin artık elinden bu oyuncağı almak için kandıra kandıra, yalan söyleye söyleye bir hal oldular. Irak'a demokrasi getireceklerdi, Irak'ı istikrarsız bir hale getirdiler. Suriye'de vekalet savaşları başlattılar. Afganistan'ı afyon eroin tarlası haline getirdi. Amerika işgalinden iki bin iki yılından sonra Pakistan'ı istikrarsız hale getirdi. Yemen'i aynı hale getirdi. Libya'da iç siyasi gerginliği hala devam ettiriyor. Lübnan'ı ekonomik krizin içerisine etti. Dünyanın neresinde bir Müslüman varsa, dünyanın neresinde bir mazlum varsa, dünyanın neresinde bir mağdur varsa, dünyanın neresinde yeraltı zenginliği olan bir ülke varsa onu sömürebilmek, onları köleleştirebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bizim görevimiz sadece bu ülkeyi zengin bir ülke haline getirmek değil, Amerika'nın ve Avrupa'nın elinden Orta Doğu'yu da mazlum milletleri de almak ve dünyaya yeni bir anlayış ortaya koymaktır. Biz çalışacağız, gayret göstereceğiz, mücadele edeceğiz ve bu ülkenin gençleri bütün dünyaya Türkiye'nin hüküm olan sözünü Allah'ın izniyle ve inayetiyle anlatacaklar. Hiç endişe etmeyin, göreceksiniz. Hep beraber göreceğiz. iki bin yirmi üçten sonra yürüyen bir Türkiye değil, Tayyip Erdoğan liderliğinde koşan bir Türkiye ile bütün dünyaya bu ülkenin gücünü göstereceğiz. Allah sizden razı olsun. Bunların hepsi hayırlı uğurlu olsun, onlar bizim görevimizdir. Yapmaya da devam edeceğiz.
Allah sizden razı olsun.
Başkanımız Kültür Merkezi dedi. Elbette bizim görevimiz ona da destek olmaktır.
İki, burada bir polis eğitim merkezi yapılıyor, başlamıştı. Herhalde müteahhit yarım bıraktı. O da aynı şekilde devam etmiş olacak. Araklı Stadı vardı. O da aynı şekilde müteahhit bırakmış, o da devam etmiş olacak. Biz bir verdiğimiz sözü tutarız. Bu Tayyip Erdoğan ilkeleridir. İki, çok çalışırız. Burada söyleyeyim. Üç, milletimizin emrine amadeyiz ve hizmetkarız. Ve bütün bunları gerçekleştirirken de kardeşliğimizden, birbirimize olan anlayışımızdan hiçbir zaman vazgeçmemeye çalışırız. Çünkü bu millet dualı bir millettir. Bu ülkede dualı bir ülkedir. Bu vesileyle öncelikle Allah sizden razı olsun. Yağmurda ıslandınız, hakkınızı hukukunuzu helal edin. Estağfurullah. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan önce yapılanlar, bundan sonra yapılacaklar her birisi hayırlı uğurlu olsun. Hepinizin emrine amadeyiz. Hepinizi hürmetle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.
Kıymetli İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Bey.